Efendim bugün yeniliğin ve tabii ki kalitenin adreslerinden bir tanesi olan Saltanat Mobilya'dayız ve burası gerçekten şahsına münhasır butik bir işletme diyebiliriz. İçerideki mobilyanın farklı desenleri, farklı tonları ve birbirinden güzel modellerini bugün sizler için görüntüleyeceğiz. Yanımızda mağaza müdürü Hakan Bey var. Gerçekten mobilyanın başkenti Kayseri'de buluştu ve Kumsmall AVM 365 gün mobilya alabileceğiniz Avrupa'nın en büyük karma AVM'sindeyiz. Erciyes kapıdan girdiğiniz zaman zaten Saltanat Mobilya hemen sizi karşılıyor. Şimdi içeride gerçekten son model ve son trend ürünleri ve tabii ki sizler için görüntülemeye geldik. Hakan Bey, sizi de böyle alayım isterseniz, yavaş yavaş ürünlerimizi gezmeye başlayalım. Mağazada gerçekten birbirinden şık, birbirinden güzel ve birbirinden sade ürünler bizleri karşılıyor ve gerçekten evlerimizin böyle en güzel kısımlarını oluşturabileceğine inandığımız mobilyalar da mağazanızda mevcut. Biraz bize Saltanat Mobilya'dan bahseder misiniz?
Tabii ki yeni açılan bir mağazayız. Şu anda AVM içerisinde bizim gibi butik mağaza maalesef bulunmuyor. Biz müşterilerimizin biraz daha tarz, güzel, gösterişli, konforlu ürün kullanmasını istiyoruz. Onun için de çok yeni, çok tarz ürünler getirdik şu anda.
İsterseniz şu an girişteyiz ama içeriye doğru ürünlerin olduğu kısıma doğru geçmeye başlayalım. Efendim, luxury tarzı ürünler burada, bunlarla başlıyoruz.
Luxury tarzı dediğimiz ürünler. Tabii ki dörtlü, üçlü, birli bir koltuk takımımız tamamen gold olarak üretilmiştir. Kalite olarak birinci sınıf tarzlı, aynı zamanda konforlu ürünler. Dolap içlerimiz çok kullanışlı, çok kaliteli. Kumaşlarımız çok kaliteli özellikle. Tüketicilerimiz bunları kullanınca anlayacaklar kalitesini.
Şimdi ben burada şöyle devam edelim isterseniz. Ben burada şunun altını çizmek istiyorum. Normal mağazalardan Saltanat Mobilya'yı ayıran en önemli özellik, bu mağaza butik bir mağaza olduğu için buradaki ürünler neredeyse sizin şahsınıza özel olarak üretilmiş ve çok az sayıda üretilmiş ürünler. Yani bu yemek masasını örnek veriyorum, alıp evinize koyduğunuz takdirde gelen misafirleriniz, akrabalarınız, eşiniz, dostunuz bir başka yerde, bir başka evde çok fazla göremeyeceği, çok sık rastlayamayacağı modeller. Yani buradaki mobilyaların neredeyse kişiye özel bir tarzda ve modada olduğunu söyleyebiliriz. Şurada gerçekten çok şık bir takım gözümüze çarpıyor. Yeşilin, beyazın mermer tonlarıyla ve tabii ki günümüz mobilya ahengiyle çok güzel bir uyum yakaladığını görüyoruz. İsterseniz biraz buradaki üründen bize bahsedin.
Tabii ki kesinlikle çok kaliteli, farklı bir ürün. Arkanızda gördüğünüz ürünümüz dörtlü ve sehpalı bir ürün. Üçlü, berjerli olan bir takımımız ve mermer kaplamadır tamamıyla. Bukle kumaş kullanıyoruz. Temizliği rahat, bayanların rahat kullanabilmesi amacı tasarlanmıştır. İstediğimiz ölçüde değiştirebiliyoruz. Arzu ederseniz buradaki gördüğünüz ara ahşap bölümü çıkartıp koltuğumuzu birleştirebiliriz.
Gerçekten çok şık bir tasarım. Hemen burada da bunun aynı ürünün yatak odası için olan versiyonunu görüyoruz. İşte burada okuma, kitap okuyanlar için mesela ben akşam yatmadan önce kitap okumayı seven bir insanım. Benim gibi düşünenler için gerçekten güzel tasarlanmış.
Tamamı dokunmatik, görüyorsunuz 3 kademeden oluşuyor. Çocuğunuz uyuyorsa fazla ışık sevmiyorsanız birinci kademe. Biraz ışık seviyorum diyorsanız ikinci kademe. Ya benim gözleri iyi görmüyor, kitapta yazanı net görmeliyim diyorsanız işte üçüncü kademe ışığı kullanabiliyorsunuz ve aynı zamanda bir ses sistemi var bu yatakta. Evet, ben uyurken müzik dinlemeden yapamıyorum. Müziksiz uyuyamıyorum. Şöyle klasik bir müzik çalsa da hafif hafif uykuya dalsam ya da ben geçmişi özledim, köyümü özledim, çocukluğumu ve doğduğum toprakları özledim. Şöyle bizim oraların türküsü yok mu diye sorduğumuzda işte bu yataktaysanız doğru notayı bulabilirsiniz. Sizler için ekranlara getiriyoruz. İşte yataktaki hoparlörler sayesinde Bluetooth'la bağlanıyorsunuz ve buradan en son trend şarkıları, en güzel müzikleri ve kulağınıza hoş gelen melodileri dinleyebiliyorsunuz Saltanat Mobilya farkıyla. Burası nerede bir kez daha tarif edelim isterseniz. Kumsmall AVM Erciyes kapı girişinden içeri giriyorsunuz ve ileri doğru hemen birkaç metre ilerlediğiniz takdirde zaten Saltanat Mobilya yazısını da görebilirsiniz. Yine burada çok şık duvar motifleri ve ürünleri var. Efendim evinizde oldukça farklı bir köşe mi yapmak istiyorsunuz? Evinizin enerjisi yükselsin mi istiyorsunuz? Ya da alışılmış mobilyalardan sıkıldınız mı? İşte birbirinden farklı renkleriyle, desenleriyle ve güzellikleriyle gerçekten evlerinizin baş köşesine yakışacak bir takım ve iddia ediyoruz, oturduğunuzda kesinlikle kalkmak istemeyeceksiniz. Bunu söylediler. Ben de şimdi denemek için buradayım. Hatta biraz da şöyle sert otur dediler. Gerçekten misafirliğe gidip bu koltuğa otursam öyle zannediyorum ki hayatımın en uzun misafirliklerinden bir tanesini gerçekleştirebilirim. Gerçekten çok rahat ve kullanılan malzemesiyle, süngeriyle gerçekten hem evinizin köşesine hem de malzeme kalitesiyle cebinizin şıklığına yakışacak bir ürün diyorum ve bu ürünü de Saltanat Mobilya'da bulabilirsiniz. Koltuk takımından bahsetmek istiyorum. Yine mermerin pembe ve beyazla uyumunu görüyoruz burada. Kalabalık bir aileyseniz ve akşam oturmalarınız sizlerin de çoluklu çocuklu, anneli babalı, amcalı dayılı teyzeli yeğenli geçiyorsa tam sizler için. Öyle zannediyorum ki 15-20 kişinin oturabileceği büyüklükte ve genişlikte, aynı zamanda şık motifleri ve tasarımlarıyla da hem gözünüzü yormayacak hem de akşamlarınıza keyif katacak bir tasarım diyelim. Şimdi biraz da isterseniz fiyatlardan, indirimlerden bahsedelim. Burası yeni açılan bir mağaza. Kumsmall'un da en yeni mağazalarından bir tanesi diyebiliriz. Fiyatlar nasıl, indirimleriniz nasıl? Buraya gelen vatandaşlar size ne desin, nasıl bulsun?
Bize nasıl bulsunlar? Saltanat Kumsmall AVM, Erciyes Kapı girişinde girdikleri zaman ikinci dükkanımız zaten. Kalitemizle beraber rakamlarımız çok eştir. Çok güzel, çok kaliteli ürünleri çok uygun rakamlara teslim edeceğiz inşallah.
Konforu sağlayacağız, tarzı sağlayacağız, butik bir ürün vereceğiz. Saltanat Mobilya olarak tüm müşterilerimizi memnun edeceğiz inşallah.
Peki Hakan Bey, bu kadar anlattık, övdük ama bir de bir indirim tutarı söyleyelim ki insanların Saltanat Mobilya'ya gelmesi için en güzel ve en yerinde tercihi kararı olsun. Şöyle güzel bir indirim açıklarsanız bu da herkesin kulağının pasını da şöyle bir silmiş olur.
Peki ilk gelen ürünlerimizle beraber bütün müşterimize %10 bir kampanya yapacağız.
%10 kampanyamız hayırlı olsun diyelim.
%10 kampanya. Hayırlı olsun inşallah.
Efendim Kumsmall AVM'ye geliyorsunuz. Erciyes Kapı'dan içeri giriyorsunuz. İkinci dükkan Saltanat Mobilya. Kaliteli şık ürünler. Yeni moda, yeni trend, evlenecekler ya da biz genciz hala deyip evini yenilemek isteyen yaşlı delikanlılara seslenmek istiyoruz buradan. Düğün yapacaksanız oğlunuza, kızınıza, çocuğunuza, torununuza alabileceğiniz, yok biz eşyaları artık değiştireceğiz dediğiniz takdirde de evinize yakışacak ve en şık köşelerinizi, evinizin en şık noktalarını oluşturacak ürünleri Saltanat Mobilya'da bulabilirsiniz.